Merhaba arkadaşlar. E, hepinize merhaba. E, burada testlerimiz var. Sizinle beraber bu testleri çözeceğiz. E, Türkçe, matematik, sosyal, sonra fen, din kültürü, ahlak bilgisi. E, matematiklerden gideceğiz. Ama en çok matematik yapacağız. Böyle daha iyi olabileceğini düşünüyorum sizin için de. Burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın bana bize vermiş olduğu arkadaşlarla beceri temelli testler beşinci sınıf. Böyle güzel bir testimiz var. Ee, çok iyi. Ee, M E P'ten, e, internetten bu sorular da çıkıyor yani. Ben gördüm. Hoca bize açıyordu. O yüzden arkadaşlar burada bazen sizinle beraber çözeceğiz. Ders konuları anlatacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.